Evet arkadaşlar, bu kapıyı kırmam için içeride böyle gökkuşağı şeyler falan var arkadaşlar. Bu kapıyı kırmam için şöyle bir videoyu durdurup tam ekrandan çıkıp arkadaşlar bir like atın. Evet, bir like atın arkadaşlar. Şans bloklu evin şu kapısını kıracağım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın yani. Like atıp abone olun arkadaşlar. Şu kapıyı kırmam için bir like atıp abone olun arkadaşlar. Hadi o zaman şunu kırmam için hadi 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 bir like at, abone ol. Hissettim kardeşim, tamam kırıyorum Allah.
Keep it on the level. Keep it on the level. I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce 30 saniye ayırmanızı istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz alt taraftan abone ol tuşuna basıp yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıp kaydede basarsanız benim videolarımdan haberdar olursunuz. Hala da like atmalısınız. Like atarsanız ve yorumlarda da güzel bir yorum yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet ya. Başım ağrıyor çok kötü. Gece olmuş. Ve ben çok kötüyüm. Aa, Slenderman'ım la ben. Noob Slenderman. <laughs> Şimdi lan bu ne, bir dakika, ben nereye geldim? Kafam meteor düşmüş ya. Kafam meteor düşmüş ya, ne olmuş burada? Bir dakika bir dakika, burada ne olmuş ya? Neyse, bu evler ne, kimin bu acaba? Kapıda biri var mı? Biri var mı biri? Yok ya burada. Biri var mı? Biri var mı? Buraya ya girsem mi acaba? Huu. Oh, şurada birazcık dinleneyim ya, akşam zaten. Öf, bayağıdır bir uyuyormuşum ya. Sabah olmuş ya. Bu ne ya? Üf ya. Üf, sabah olmuş. Sabah olmuş. İyi. Neyse, gireceğim buraya artık ya. Vallahi nedir acaba buraya? Uf, giriyorum. Aa, başım dönüyor. Aa. Bu ne lan? Oo, bu ne acaba? <laughs> Slenderman ya. Baksana. Bu ne acaba? Ben buradan geçtim, kırıyorum. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Allah Allah. Bu yol takip ediyor. Hemen bunları da kırayım. Benim problemim mi var?
Uuu, ne kadar da güzel. Hua hua. Bunu aç. Oha, diamond. Gerçek mi bu ya? Şunu basalım da bir. Hop. Bunları almama gerek yok. Oha lan, bunlar nereden çıkıyor? Hayır, hayır. Git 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 git. Git lan. Heh, öldürdüm ya. Cadı. Kötü cadı. Oha. Bu ne lan? Kılıç çıktı. Çok güçlüyüz. Oha. Bu ne? Oha. Şuna bak. Arkama baksana ya. Oha. Oha, burada çok yavaşız lan. Ah, ay çok yavaşız. Bu ne? Oha oha oha. Aa, ben bunları kıramam ki, kazmam yok. Bunu kıralım. Merhaba domuzcuklar. Merhaba domuzcuklar. Aa, ne oluyor ya? Merhaba domuzcuklar. Aa, etlerini pişmiş olarak alıyorum lan. Kılıcım yakıyor ya. Çok güzelmiş. Aa, bunlar ne? Ben bir şey yapmadım ya.
Hey, bu da kim ya?
Ben bir şey yapmadım ya. Bırakın beni.
Geç yolcu, çabuk geç.
Vallahi mi? Geçiyorum bak. Vurmayın ha, tamam mı? Vurmayın, söz verin.
Geç çabuk yolcu.
Vallahi billahi anam anam anam.
10 saniyen var. 10 saniyen.
Tamam tamam tamam. Bu ne lan? Ah. Ne oluyor lan? Ateşler yanıyor. Yine meteor düştü kafama ya. Ateşler yanmıyor lan. Yanmayın ateş. Bu ne ya? Ateşler yanıyor. Ah, ne oluyor lan? Yine bu var. Bir dakika. Kırayım bir. Hı. Bu ne? Oha, diamond diamond, yes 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 yes. Altınları alacağım. Ya, alamadım ya. Neyse. Al bunları hemen al. Ya bunlar ne ya? Hemen şunları. Oo, bu çıktı. Bu ne acaba? Diamond, oh yeah. Bunlar ne? Bunlar havuç, bana gerek yok. Oo, bunlar altın. Oo, güzelmiş ya. Bir dakika, ben bunları nasıl kırıyorum lan? Oo, çok güzelim değil mi arkadaşlar? Evet evet, noob Slenderman'im ben. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hala video like atmazsanız like atmayı unutmayın. 2 saniye da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet. Oo, bunu açalım. Ah, ne oluyor lan? Aa, ben bunları nasıl kıracağım peki? Oha. Şaka gibi. Bu ne?
Beni buraya getirdi ya. Bunları da bir giyelim de. Bunlar ne acaba? Arkadaşlar çok korkuyorum. İçine bakayım bir. Şans blokları var. Arkadaşlar bu kapıyı açmamı istiyorsanız arkadaşlar, tam tamına arkadaşlar bu kapıyı açmamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu durdurup tam ekrandan çıkıp like atmanız gerekiyor. Lütfen like atın arkadaşlar. Evet, like attığınızı hissediyorum ve açacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? İnşallah like atmışsınızdır ve açtım. Allah. Ne oluyor lan? Orada şans bloğu var. Hayır. Ne oluyor lan? Oha. Ne oldu arkadaşım? Balık çıktı. Coin çıktı bir de. Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne? Büyülü kitaplar çıktı. Şunu giyelim. Allah, ne oluyor ya? Korkmaya başladım bak ha. Nereden nereye döndü lan bu oyun? Aa, diamondlar hemen al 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 al. Şunu da al, şunu da al, şu altını da al, şu altını da al, şu altını. Ha, şöyle. Oh, büyülü kitapları atalım ya. Bu kadar da gerek yok aslında bunlara. Allah billahi yeter ya. Ha? Ne lan? Yatak var. Ana bir dakika şunları kırayım da ondan sonra. Aa, bunlar ne? Bunları hemen öldürelim. Bunlar kötü zombiler. Tamam, öldürdük. Bu ne? Bunları da açtık. Oy, ooo, lucky bloklar, lucky bloklar. O, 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 o. Hop şunları koyalım. Nope. Kötü bir şey çıkmaz inşallah. Hayır. Evet. Ah. Neyse ya, ben de uyuyayım artık, canım sıkıldı vallahi. Evet ya. Vallahi billahi bu ne ya? Lan! Oha! Gerçek slenderman olmuşum lan. Büsbüyüm. Oha! Abi çok güzel. Vallahi billahi çok güzel ya. Nasıl bu kadar büyük oldum lan ben bir günde? Sesim de kalınlaşmış ha. Oha! Herkesi artık tek de öldürüyorum. Oha! Bu ne lan? Bunları açtığımdan büyükleşmeye mi başladım acaba? Ha bak bununla nasıl öldüreceğim? Slenderman gücü oğlum. Bak Slenderman gücüyle bunu nasıl öldürüyorum? İyi izleyin arkadaşlar. Yes yes. Evet bakın gördünüz mü? O dev zombiyi bile öldürdüm. Bakın Creeper'ı da hakladım. Oha lan çok iyi. Abi gerçekten çok iyi ya. Bak bu kim ya? Bu kim ya? Ne olur bana biri söylesin. Bu kim? Öldü gördüğünüz gibi. Haha. Nasıl da öldürdüm ya. Vallahi çok güçlüyüm ya.
Şunu atalım bir. Oh. Oh, diamondlar. Gerçekten bayağı bir güçlüyüm arkadaşlar. Bunlar ne? Gözünü seveyim. Slenderman olarak da o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi nasıl geliştiğimi anlatan video çektik ve bay bay.